Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere yirmi dört Ocak kararları olarak da bilinen yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen devrimi hakkında bilgiler vereceğim. yirmi dört Ocak kararlarının kendinden önceki istikrar programlarından en önemli farkı Keynesyen politikaların terk edilip neoliberal politikalara geçiş yolunu açmış olmasıdır. Gerek monetarist olsun, gerekse arz yanlı iktisat olsun, neoliberal politikalar devletin ekonomiye müdahalesini en aza indirmeyi amaçlıyor, piyasa mekanizmasına güveniyorlar. Enflasyonu önlemek için para arzının kontrol altında tutulması, devletin ekonomiye müdahalesinin azaltılması ve arz talep dengesinin piyasa mekanizmasına bırakılması gerekmektedir. Uzun dönemde enflasyonla işsizlik arasında da bir ödünleşme yoktur. Bu ilişki kısa dönemlidir ve işsizliği azaltmak için uygulanacak olan politikalar kısa dönemde enflasyonu arttıracağı için stagflasyona yol açar. yirmi dört Ocak devriminin strateji ve hedeflerinden bahsedecek olursak, ana hedef ekonomiye devlet müdahalesinin en aza indirgenmesi, makro ve mikro dengelerin oluşumunu idari kararlar yerine piyasa mekanizmasının terk edilmesi oluşturuyordu. Döviz kıtlıklarına yol açan ithal ikameci sanayileşme stratejisinin terk edilip ihracata dayalı sanayileşme stratejisine geçilmesi hedeflenmişti. Bu uzun vadeli amaçların yanı sıra ekonominin bunalımdan çıkması için bir dizi kısa vadeli amaç da bulunuyordu. Acil dış ödeme güçlüklerine çözüm bulmak, bunun için vadesi gelen borçların ertelenmesi, yeni kaynakların bulunması ve döviz kazandırıcı ihracat faaliyetlerinin arttırılması, enflasyon hızının düşürülmesi, enflasyon sarmalının kırılması gibi amaçlar da arandı. Bu kısa ve uzun vadeli amaçlara serbest pazar ekonomisi ve dışa açık bir model ile ulaşılması isteniyordu. Kitler dahil tüm kamu kesimi daraltılacak, özel kesim teşvik edilecekti. İthalat serbestleştirilecekti, yabancı sermaye teşvik edilerek rekabet ortamı sağlanacaktı. Sadece mal ve hizmet fiyatları değil, döviz kuru ve faiz oranları da serbest piyasa koşulları içinde belirlenecekti. yirmi dört Ocak devriminin kapsamı ve uygulanan politikalarına bakacak olursak, uygulanan ilk politika ekonomide istikrar sağlamak ve enflasyonu düşürmekti. Kit ürünlerine yüklü zamlar yapılması, para arzını kontrol altına almak, kıtlığı çekilen tüketim mallarının ithalatıyla kara borsaya son verilmesi. yirmi dört Ocak kararları neticesinde bin dokuz yüz seksende yüzde yüz sekiz olan enflasyon oranı bin dokuz yüz seksen birde yüzde otuz yediye, bin dokuz yüz seksen ikide yüzde yirmi yediye düşürüldü. Devletin piyasa içindeki yerinin daraltılması amacıyla sigara tekeli kaldırıldı, madenlerin kamulaştırılmasına son verildi. Kitlerin özelleştirilmesi süreci de başlatıldı.
Grafikte de gördüğünüz üzere bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında ithalat ve ihracatın arttığını görmüş oluyoruz. Bu artış aslında Özal'ın yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıyla olmuştur. Yani bir nevi ülkemiz dışa açılmıştır. Yabancı sermayenin teşvik edilmesi politikası uygulanmıştır. Bunun sağlanmasıyla ekonomide döviz arzının artacağı öngörülmüştür. Ekonomide döviz arzının arttırılması için döviz alım satımı serbest bırakılmış, kambiyo denetimi gevşetilmiştir. Yani Türk parasının kıymetini koruma kanunu liberalleşmiştir. T L'nin aşırı değerli olmasını önlemek için önce yirmi dört Ocak kararları ile birlikte kırk yedi T L olan kur yetmiş T L'ye devalüe edilmiştir. Türk lirasının konvertibilitesini sağlamak amacıyla Mayıs bin dokuz yüz seksen birden itibaren günlük döviz kuru uygulamasına geçiş yapılmıştır. Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzda otuz iki sayılı kanun hükmünde kararname ile Türk lirasının tam konvertibilitesi ilan edilmiştir. Uygulanan bir diğer politika da dış ticaretin serbestleştirilmesidir. Bu politikayla ekonominin dışa açılacağı, rekabetle birlikte kalitenin artacağı, maliyetlerin de düşeceği öngörülüyordu. Yabancı yatırımları teşvik etmek için yeni teşvikler getirildi. İdari denetim gevşetildi. Formaliteleri azaltmak için bu görevler tek bir kuruluşta toplandı. Serbest Bölgeler Genel Müdürlüğü kuruldu. Yabancı bankaların Türkiye'de faaliyette bulunması serbestleştirildi. Turizm alanında yabancı sermaye çekmek için yabancı sermaye çerçeve kararnamesi çıkarıldı ve finansal kiralamayla döviz tevdiat hesapları serbest bırakıldı. Faiz hadleri serbestleştirildi ve reel faiz uygulamasına geçildi. bir Temmuz bin dokuz yüz seksenden itibaren faizler tamamen serbest bırakıldı fakat sürdürülemedi. Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte yeniden düzenleme yapıldı. Aralık bin dokuz yüz seksen üçte yapılan düzenleme ile faizlerin üst limitini Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından belirlenmeye başlandı. Temmuz bin dokuz yüz seksen yedide bir kez daha serbestleştirmeye gidildi ama yine başarılı olmadı. Fiyat oluşumlarının serbest bırakılması ve fiyat kontrollerinin kaldırılması politikası uygulandı. Bu amaçla kit ürünlerinin fiyatlandırılması da özerkliğe terk edildi. Taban fiyat uygulamasının kapsamı daraltıldı. Tarım ürünlerinin taban fiyatları enflasyondan daha düşük arttırıldı. Satın alınan ürünlerin paraları geç ödendi. Bunların neticesinde de iç ticaret hadleri tarım aleyhine döndü. İşçi ücretleri ve memur maaşları enflasyondan daha az artırılarak sanayinin daha karlı olması hedeflendi. bin dokuz yüz seksen dörtten sonra sendikal haklar iade edildi. Ancak bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kısıtlayıcı hükümleri nedeniyle sendikalar pek etkin olamamıştır. bin dokuz yüz seksen dörtte enflasyonun yeniden hız kazanmasıyla reel ücretler düşmeye devam etmiştir.
Ve son olarak yirmi dört Ocak devriminin sonuçlarından bahsettiğimizde bin dokuz yüz seksen üç seçimlerini Anavatan Partisi kazandı ve bu şekilde yeniden sivil bir yönetime geçiş yapıldı. yirmi dört Ocak kararlarının mimarı olarak kabul edilen Turgut Özal başbakan oldu. Özal seçim öncesinde enflasyonu düşüreceğini, orta direği güçlendireceğini, kapsamlı bir özelleştirme ve liberalleştirme programı uygulayacağını vaat etti. Gerçekten de kısa sürede döviz kuru, faiz haddi, dış ticaret ve yabancı sermaye politikalarında serbestleşmeye yönelik ciddi değişiklikler yapıldı. Sermaye piyasası yenilendi. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası açıldı, bankalar arası para piyasası oluşturuldu ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası açık piyasa işlemlerine başladı. Açık piyasa işlemlerine başlayan Merkez Bankası artık para arzını daha kolay ayarlayabilir hale gelmişti. Diğer yandan sermaye piyasalarındaki yeni yapılanmalar Türk lirasının konvertibilitesi açısından bir zemin oluşturmayı amaçlıyordu. Anavatan Partisi iktidarı ile birlikte yeniden genişlemeci para ve maliye politikalarına dönüş yapıldı. Bundaki amaç büyüme oranlarını yeniden planlı dönemde olduğu gibi yüzde altı yedi düzeylerine çıkarmaktı. Bu uygulamalar neticesinde büyüme yeniden hız kazandı ve döneminde yıllık ortalama yüzde altı virgül yedi olarak gerçekleşti. Ancak genişlemeci politikaların doğal bir sonucu olarak da enflasyon da yeniden canlanmaya başladı. Bu dönemde uygulanan genişlemeci politikalar bir bakıma zorunlu bir tercih olarak uygulanıyordu. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sona size konuyla ilgili çözebileceğiniz sorular koydum. Faydasını görürsünüz umarım. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.